Bu mu?
Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Çık oğlum.
Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Biz iyiyiz çok şükür.
Ya yere mi koyayım seni?
Bugün öğlen vakti Hüma'nın çıkış saati geldiğinde indik yola.
Al gel.
Arabaya bineceğiz. Bizim böyle bir evin yanında boş bir arazi var, çalılık.
Mehmet.
Bayağı böyle şey dikenlikli bir çalılık var. Oradan böyle minicik yavru kedi bize doğru geldi bugün.
Anne göstereyim. Göstereceğim.
Hani geri bırakıyorum annesi falan vesaire.
Göster.
Etrafa bakıyorum, annesi de yok. Kardeşleri de yok. Bu da bizim ayaklarımıza doğru dolanıyor. E, Hüma'nın da çıkış saati geldi. Hatta geç kaldık bu minnoş yüzünden. <laughs> Git diyorum gitmiyor. Kenara koyuyorum, yola atlıyor. Bize doğru atlıyor.
Gel bu kadar bir gösterme.
Ben de aldım kucağıma.
Ne?
Hüma'yı beraber almaya gittik. İşte aldım kucağıma, bindik beraber arabaya. <laughs>
Anne dur. Stoplat.
Tıngır mıngır gittik.
Bir dakika şöyle.
Öğretmen de az daha bizi arıyormuş. Dedim öğretmenim böyle böyle oldu, biraz geciktik. on dakika kadar.
Anne kediyi kucağıma var. Anne. Anne bak ben de ışık geçiyorum.
Sen de bisiklet sürüyorsun. Hı hı. Gördüm. Bilmiyorum, bizim burada da öbür yavru kediler var. Bunu döver diye salamıyorum da oraya bulduğumuz yere de bırakamadım. Mehmet sıkmıyoruz Mehmet. Cici yapıyoruz yavaş.
Cici cici cici.
Asla sıkılmıyor, asla.
Cici cici cici.
Nazikçe. Uykusu geldi herhalde. Yoruldu bayağı. Uyanık kaç saattir. Süt verdik, mama verdik. Yedi onları, acıkmış, günah ya. Annesi bırakmış herhalde. Bu tek kalmış olamaz böyle.
O zaman artık sonsuza dek bizimle yaşamak zorunda kalacak.
<laughs> Öyle mi dersin? Babaanneyle anlaşma yapmamız lazım ama.
Tamam.
Konuşuruz bir daha.
Poposuna vuruyor.
<laughs>
Poposuna. Pop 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 pop.
Hayır, hayır vurmuyoruz. Seviyoruz Mehmet. Şşş. Ağlar. Annesi de yok bak, annesi de yok. Sen dokunma.
Annesi nerede?
Annesi bırakmış onu, gitmiş. Günah.
Neden bırakmış gitmiş?
Bilmiyorum ki, ya da kaybetti ya da bu kaçtı mı, ne oldu bilmiyoruz. Her yerde aradık, çıktık baktık mahalleye ama hiç yok hiçbir yerde. Başka yavru kedi de yok. Buna benzeyen.
Sadece bir tane anne bulduk ha. Ama o da annesi değil.
Buna benzeyen bir kedi bulduk ama bu da hiç yanaşmadı. O kedi buna hiç yanaşmadı. Belki de o değildi annesi.
Büyük yavrular bunlar. Bu zaten çok fena bu. Kimseye aman vermiyor. Aynı bu gibi. Bu sarıbaş gibi bir sarıbaş da orada var. Böyle sev, böyle kafasını uyusun hadi.
Sevdiğim için uyudu.
Evet, sıcak yer istiyor. Baksana içine kaçtı, böyle küçüldü. <laughs>
Ben sana çektim.
Kediyi bıraktık. Eve almadık tabii. Aşağıki evde.
Ben sana alacağım.
Atölyede.
Ben sana çektim.
Orada bıraktık. Tamam, ben seni çekeyim önce. Şimdi Hüma ile Mehmet'i aldık. Burada Beykoz kahvecisi var. Daha önce geldiniz mi bilmiyorum. Buraya geliyoruz. Ya, yaz başında açıldı sanırım.
Evet.
Buraya geldik şimdi.
Evet.
Kendimize tatlı ısmarlayacağız.
Ben anne, anne Mehmet benim yanıma gelsin.
Kahve ısmarlayacağız. Yo, böyle iyi.
Hayır. Ben ona yedireceğim çünkü.
Sen mi yedireceksin?
Hı hı.
Ben yediririm.
Hayır.
Gel gel, çimenler uzamış, gel buradan. Belki de ıslaktır, gel. Yağmur da çiğseliyor. Salıncaklara dikkat et. Ama yağmur başladı. Bir kere kay hadi, merdivenden çık.
Anne ben de sallanmak istiyorum.
Mehmet sıkı tutun. Sıkı tutun.
Ben daha iyi. Neler var? Ana çünkü cennet mi?
Hadi yürüyelim biraz ileriye doğru. Hüma, hayır.
Baba. Beraber ben söylemek istiyorum. Ben ev kızı mi?
Şimdi bu tarafa doğru yürüyoruz.
Mehmet koşma üstüne.
Şöyle bir deniz havası aldık. Çocuklar parka uğradı ama yağmur damlıyordu. O yüzden parkta fazla vakit geçirmediler. Nisanur'u bekliyoruz. Artık hava erken kararıyor. Günler kısaldı. Nisanur artık akşam karanlığında geliyor. Hüma çıktı yavru kediye bakmaya. Sokağa bırakamayız onu ya. Dışarıda çok kedi var. Onu mahvederler. Annesi de bırakmış. Annesini bulamadık. Geliyorum.
Evden gitmez de.
Evden gitmez de içeri gider değil mi?
Boncuk iyi misin?
Anne.
Bence adı başka bir şey.
Hayır boncuk.
Krakere olsun dedim.
Kraken ne?
Kraker.
Kraker diye olmaz.
Anne bence boncuk daha iyi.
Evet boncuk daha iyi.
Nisoş'um da okuldan geldi.
Çok tatlı ya.
Abla kucağıma almak ister misin?
Minderi nerede?
Yok yok. Beni tırmalar diye korkuyorum.
Yok anneciğim, tırmalamıyor.
Beni anne bir keresinde kulağıma hani kedi tırmalamış diyor. Onun gibi.
Kuş.
Hayır bir de kuş bir de kedi.
Kedi de mi tırmalamıştı?
Ha hani kara kedi.
Ha ha, şey hamakta.
Ben de Mu?
Ha. Çıktı bir ama beni ısırdı, tırmaladı. Ay ama çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Babaanne.
<laughs> Ya Mehmet.
Sabah kedi bizimle gelecekmiş dükkana.
Bunda şu var değil mi?
Ney?
Bunun da şu var değil mi?
Gözü var evet. O kartları kim oraya koydu?
Herkesin
Ablanın onlar. Çarpım tablosu kartları nereden çıktı?
Boş ver oradan kalsın.
Hani yırtılır anneciğim.
Yok yırtılmaz.
Yerine koyalım.
Aa, anne. Şey kedi kumu almamız lazım bu arada.
Evet.
Yoksa yerleri mesela kirletebilir.
Ne yapıyorum? Anne, bu benimle yatacak artık.
Bilmiyorum bakalım.
Bu benimle yatacak.
Belki kendi minderinde yatmak ister. Korkutmayın şimdi. Biz daha önce de bir kedi sahiplenmiştik ama bundan daha büyüktü ama fazla yaşamadı. Ee, <laughs> Hüma'nın da bir videosu var. Kediye çizgi film izletecek. Onu bulursam şuraya bir yere koyacağım.
Bak sen de kutuya koy diyorsun he.
<laughs> Buna da diyorum herhalde çizgi film mi izleteceğim?
Hadi çık. Bak. Hayır bu olmaz. Ay. Anne.
Kutuya koy. Nereye götürüyorsun? Dışarıda kalsın. Koy içine.
Anne şunu. Anne şunu.
Ya çizgi film izlemez o.
İşlesin ama.
Kaçacaksan. Ya bırak şunu.
Mozart hayatı boyunca kaç tane senfoni bestelemiştir?
Çıkın taş.
Kırk bir. İki.
Bırak kediyi kendi haline dedim. Süt verelim.
Sandalye.
Biraz ayran da olabilir belki. Mama istiyor senden.
Anne tuvalet yapacak galiba.
Ondan yemez oğlum. Hayır. Şekerleme yemez. Onu sen ye.
Mehmet bir tane versene. Ben dedim olsun mu?
Ya kum alamadık şimdilik. Şöyle bir toprak bıraktık. Bilmiyorum yapar mı içine. Öğrendi mi annesinden? Annesini bulamadık bilmiyorum.
Annesini mi?
Şimdilik böyle yaptım. Umarım faydası olur.
Bir de bir şey diyeceğim. Annem eskiden boncuk kedimize, eski boncuk kedimize, bu yeni boncuk. Bu yeni boncuk, boncuk kedimizi ilk dışarıdan bulunca diyor ki, kutuya koy.
Korkuyordum ben kedilerden. <laughs> O yüzden öyle.
Korkak tavuk gibi. Korkuyorum.
Korktum, ne yapayım? Ama şimdi alıştım.
Bu kucağıma mı almamı istiyorsun?
Bilmiyorum ki.
Yemeğini mi? O ben seviyorum. Şimdi üstüne bineceğim bak üstüne bineceğim. De. De. Anne bak de de.
Hüma hayır.
De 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 de. De sevimi.
Bu piyası yok değil mi? Var. Var mı?
Gözümüzü kediyle kapatıp kediyle açtık. Herkese tekrardan selamlar, hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Teyze sen uyudun orada. Uyudun mu?
Evet, uyudu o da, orada yer yer yaptık ona.
Ben de uyudum.
Günaydın.
Sen de ısı tapadın. O da oldu.
Hayır öyle yok.
Bitmedi. Hayır. Böyle yok.
Çıkacaksan oraya. Hayır.
Hayır. Hayır.
Günaydın Çiğdem ablacığım.
Günaydın. Herkese günaydın.
Çiğdem abla da kalkmış, çayımızı demlemiş. Kahvaltını yaptın.
Yaptım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yaramazlık yok bu zamana kadar.
Süpersin. Tartıldı mı sabah?
Sabah tartıldım. Ee, yüz dokuz nokta iki.
Gerçekten iyi. Kaç gün oldu ya? Biz çarşamba günü mü gittik?
Bugün üçüncü gün. Hı, galiba.
O gün salı mı gittik ya?
Salı, salı gittik, salı salı. Salı, salı mı gittik?
Ay, hatırlayamadım şu anda.
Ya salı ya çarşamba.
Çarşamba gittik herhalde.
Hı.
Perşembe, cuma. Bugün ikinci gün yani tam anlamıyla.
Hı hı.
İki günde kaç? Beş kilo mu gitmiş oluyor? yüz üçten dokuza dört kilo gitmiş valla. Gerçi hastanede tartıldığında bir, bir kilo yüz on iki diyelim.
yüz on üç dedi ya. Hı.
İşte orada fazla çıkıyor ya evdeki tartıya göre. Onların hassas oluyor, daha hassas oluyor terazileri. <clears throat> Ama
Kafaya koydum yani, kiloyu vereceğim.
İnşallah. yüz dokuza inmişsin ya.
Hı hı.
Şöyle iki haneli sayıları gör bir an önce inşallah. doksan dokuza kadar gelirsin ya.
Hı hı.
dokuz kilo kalmış, hiçbir şey kalmamış.
Hı hı.
Bozma, devam et.
Hı hı.
Herkese örnek ol.
Evet. Spor aletimiz de var şimdi. Arada ona yani şey bineceğim. Spor yapmış olacağım inşallah.
Evet.
Allah'ın izniyle.
Aynen. Süper olacak, süper. Listemizi de böyle astık buraya. Çiğdem ablamın gözü önünde.
Hı hı. Listeye göre.
Saatini hiç şaşmıyor. Saatinde yiyip içiyor. Ya zaten daha önce de yaptığı için biliyor.
Hı hı.
O zaman da hiç saatini şaşmıyordu Çiğdem abla. Şimdi de aynı şekilde. Ye-, evimizin kedisi hakkında <laughs> ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Kedi iyi yani. Küçük.
Evet.
Bakım istiyor.
Evet.
Emme istiyor. Annesini istiyor.
Minnacıcık.
Hı hı.
Minnacıcık.
Yeni doğmuşlar.
Sokağa bırakamadım ya.
Biraz
Bilmiyorum. Veterinere götürürüz belki bugün. Bir muayene etsin, ne diyecek. Kulağının orada bir şey var gibi geldi bana.
hmm, boncuk geldi aklıma.
<laughs> Benim de aklıma hep o geliyor.
Hmm.
Olsun. Tüm hayvanlar bakıma muhtaç. Sadece yavruları değil.
Hı hı.
Minikler tabii tatlı oluyor. <laughs> Bütün hepsine sevgiyle, saygıyla yaklaşalım hayvanları. Yani sevmek, sevmeyenler oluyor böyle itip kakanlar.
Evet.
Öyle olmasın ya. İyilik olsun hayvanlara bile.
Evet.
Onlar da bir can.
Evet.
Gideyim Hüma'yı hazırlayayım. Okul vakti geldi. Kediyi de okula götüreceğim diyor. <laughs> Dedim öyle olmaz. Öğretmenine sor bakayım ne diyecek dedim.
Hı.
Çantama koyarım <laughs> diyor. Allah'ım.
Ee, bize abone olmayı unutmayınız.
<laughs> Tamam. Evet, kanalımıza abone olunuz. Çiğdem ablam uyarıyor bak, ben demiyorum. <laughs> Ben gideyim. Mehmet de uyanmış, hemen kedinin başına geçmişler. Allah'ım yarabbim. Kedinin çekeceği var bunlardan.
Bir de terliyorum ya. Böyle boncuk boncuk oluyor.
Hı hı. Terlemen iyi. Sil peçeteyle terledikçe.
Hı hı.
Vücudundaki o şeyi atıyorsun işte.
Hı hı. Şimdi e, spor aletine bindikçe e, biraz e, yaptıkça işte beş dakika, on dakika, beş dakika değil, on dakika olsun. Yani yavaş yaptıkça mesela biraz hızlanacağım yani o zaman.
Tabii ki.
Hı hı.
Sen hızlan...
Bayağıdır yapmadım ya çünkü.
Evet. Tabii ilk, ilk yap.
Çünkü yirmi beş otuzda yapıyordum ben normalde.
Evet. Aynen. E, Aynen hızlandırıyordun.
Hı hı.
Şimdi bir şeylik olacak. Hamlık mı denir ona ne?
Şimdi ha- hamlık var. Bacağımda titreme var biraz.
Alışacaksın.
Hı hı.
Bayağıdır öyle.
Fazla değil de biraz.
Düzenli yaparsan alışırsın.
Hı hı.
Hiç endişelenme, kaygılanma.
Hı hı.
Kendine güven, inan.
Boş, boş kaldıkça yapacağım işimle.
Başarırsın. Aynen yap. Merdivene in çık arada.
Hı. Çöp falan oluyor. Çöp falan atmayın hani.
Aynen. Yani hiçbir şey atmasan da öyle. İn aşağı çık. Tur at. Öyle. Saat geçiyor.
Ben de şey ümit etmiştim. Acaba eee yüz sekiz falan diye şey yaptım ama.
Çıkarım diye mi düşündün?
Hı
E, iki, üç, iki üç gün sonra çıkarsın. Merak etme. Zaten bir ara yüz yediye kadar indin ya.
hı.
Bu o aradaki kiloyu çabuk atacağım. Bence yüz beş, yüz beşe kadar hemen inersin bak. Dikkat ettiğinde.
Hmm.
Çünkü zaten yüz yediye kadar çıkmış, inmiştin.
Hı hı.
Tekrar bir yaramazlıklarla yüz on üç oldun ama
Şey, bir yüz kilo indiğim zaman kaçamak yapar mıyız?
yaparız.
Yaparız. Tamam.
<laughs> Yaparız yaparız. Geç saatte olmamak kaydıyla yaparız.
Hı hı.
Yine porsiyonun küçük olur.
Hı hı.
Ölçülü yersin.
Evet, geç saat olmaması lazım.
Sorun orada zaten. Biz geç, geç saatlerde ne yapıyoruz? Çay içiyoruz. Çayın yanında çıntı pıntı bir şeyler yiyoruz. Onlar bizi mahvediyor.
Dün gece kalktım ben.
<laughs>
Sen dişini fırçalıyordun.
Ha.
Tuvalete girdim, geri yattım.
Daha on bir miydi saat?
Aa, on birdi galiba.
Öyle bir şeydi. Ha. Ben de çocuklar yapıyor kapıyı sandım, <laughs> sandım sen misin? Açtım baktım. Uyumadılardı çünkü daha. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Hı hı.
Dişlerimi fırçalayayım dedim. Baktım sen misin? <laughs> Öyle işte.
Listemiz burada işte.
Gece kaçamakları yapmıyoruz.
Yok.
E, vaktinde yiyoruz. Bu sefer kiloları veriyoruz.
Dün bir, bugün iki işte.
<laughs>
Bugün ikinci gün.
Evet. Tam anlamıyla.
İkinci gün. <laughs> Öğrenmeyecektim dedim ya şimdi.
İkinci günde dört, dört kilo gitmiş Çiğdem abla yani iki günde.
Hı hı, hı, gider.
Gider.
Çünkü dikkat ediyorum.
Bak bir haftada neler değişecek.
Ekmeği yani sayabilirsin de ha.
Ha, saymama gerek yok. Sen, sen bu, buna kafayı taktın mı yapacağına eminim ben.
İki dilim yani ince dilim. Hı hı.
Yapıyorsun çünkü. Çorban da var bugünlük, o yeter. Onu ısıtırsın, yeni yaparız. Yoğurt çorbası yaparız bu sefer.
Hı hı. Olur.
Dört kaşık çorbası. Güzel oluyor.
Hı hı.
Yoğurtlu. Onu yaparız. Gidiyorum.
Tamam.
Evet, çocukları da okula bıraktık. Bu videomuz bol kedili bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün inşallah veterinere gideceğiz işlerimizi hallettikten sonra. Bir muayene olsun kedicik. Annesini hala bulamadım. Bulduğumuz yere bakıyorum ama ne başka bir yavru var ne de bir anne var. Ona benzeyen. Ama bulamadım. Sokağa da bırakamayız. Bilmiyorum, çok ufak. Şimdilik ya balkonda bakarız ya da bu aşağıda atölyenin orada bakarız diye düşünüyorum. Bu şekilde. Söylemek istediğim de bir iki bir şey var. Aslında yapılan yorumları e, saygıyla kabul ediyorum. Hoşgörüyle karşılıyorum. Ama bazen yapılan yorumlar e, can sıkıcı olabiliyor. Kimsenin de kalbini kırmak istemiyorum. Kötü bir şey de söylemek istemiyorum. Ama lütfen siz de yorumunuzu yazarken lütfen karşınızdakinin bir insan evladı olduğunu düşünerek yorum yapın. Bunu rica ediyorum sadece. Bir de empati yaparak yorum yazarsanız, yani kendinizi yorum yazdığınız kişinin yerine koyarsanız çok sevinirim. Kimse kolay bir hayat yaşamıyor. Hele şu içinde bulunduğumuz durumlarda, yaşadığımız hayat koşullarında her şey daha da zor zaten. Ama elimizden geldiğince iyi olmaya, iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Lütfen e, güzel bakın ve güzel görün. Yani çirkin şeyleri görüp bunları yazmanın hiçbir anlamı yok. Yani çirkin bakarak, kötü bakarak bunu dışarıya lanse etmenin hiçbir anlamı yok. Kötülüğünüz içinizde kalsın lütfen, bunu rica ediyorum. Kimsenin de kalbini kırmak istemiyorum. Ya önyargılı yaklaşmayın yorum yazarken, bunu rica ediyorum sadece. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.